Olarak Genel Başkanımız Önder Aksakal'a ve Başkanlık Kurulu'na tam yetki vermiştir. Demokratik Sol Parti bir bölen değil, bir bilendir. Demokratik Sol Parti oyları bölmek için değil, oyları bütünleştirmek için gelmektedir. Oyun bozucu değil, oyun kurucudur. Kurulduğu bin dokuz yüz seksen beşten bu yana üç kez devleti yönetmiş olan partimiz bu süreçte hareket, bu süreç hareketi, tecrübesi hareketiyle halkımızın yapay ittifaklara mecbur olmadığını, ülkenin derin kaosa sürüklendiği bir ortamda hem iktidarın hem muhalefetin beraber değiştirilmesi gerektiğini bu hareketle de doğruları söylemeye devam etmektedir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında iki bin yirmi dörtü ülkeyi yönetecek kadrolu, kadroları belirleyeceğiz. Halkımız bu seçimlerde milleti kutuplaştıran mevcut siyasi partilerle değil, makul çoğunluğuyla sesi Demokratik Sol Parti'de devam edeceğine karar verecektir. Bu seçim masa başı hesaplarıyla kurulan ittifaklarla ile Demokratik Sol Parti arasında geçecektir. Saygılarımla. Buyurun başkanım.
Teşekkür ettim Sayın Başkan. Değerli dostlar, öncelikle hepinize hoş geldin diyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Garip Yıldırım, Demokratik Sol Parti'nin Eskişehir Odunpazarı ilçesinin belediye başkanlığına adaylığım söz konusudur. İnşaat mühendisiyim. Öncelikle belirteyim, İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi mezunuyum. Eskişehir'de uzun yıllardır görev yapmaktayım. Yaklaşık yirmi beş yıl olmuş. bin dokuz yüz doksan dokuzda Köy Hizmetleri İl Müdürlüğü, Köy Hizmetleri Bölge Müdürlüğü, Eskişehir'in her köyünde, her mahallesinde çalışmalarım olmuştur. Katkılarım olmuştur. İnsanları kucaklamışımdır. Onlar da bizi de kucaklamışlardır. Hepsini seviyorum. Herkesi seviyorum. Bizim için hiçbir fark yok. Önce insan hedefimiz. İnsan bizim için her şeyden önce gelmektedir. O nedenle herkesi kucaklıyorum. Bir ayrım söz konusu değil, bir farklılık söz konusu değil. Birlikte kucaklaşarak bu kente çok büyük katkılar sunabiliriz, yapabiliriz. Garip Yıldırım merkez ilçe, iki tane merkez ilçe ve kırsaldaki on iki ilçe dışındaki dört yüz, dört yüz altı tane geçmiş dönemde beş bin iki yüz on altı sayılı kanun ve altmış altmış üç sayılı kanun çıkmadan önce köy olan yerlerde tamamında izi vardır. İçme suyunda vardır, sulamada vardır, arazi toplaştırmada vardır, kanalizasyon altyapıda vardır, yolda, yolda vardır. Her tarafta emeğimiz var, katkımız var.
Hiç kimseyi dışlamadık, hiç kimseyi geri göndermedik. Köy hizmetlerinden daha sonra Büyükşehir Belediyesi Su Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'ne geldim. Orada da gene kentin her noktasına, her sokağına ulaştık. Herkesle kucaklaştık. Çünkü bu bir kamu görevidir. Kamu görevinde birilerini dışlamak ya da farklı görmek söz konusu olmamalıdır, olamaz da. Sosyal devlet anlayışı ilkesiyle hizmetlerimiz devam etmiştir. Peki neler yaptık? Özellikle benim asıl şeyim, uzmanlık alanım su, sudur. Su kaynaklarıdır, barajlardır, göletlerdir. Eskişehir'in çevresindeki hangi dağında hangi su kaynağı vardır onu bilen birisiyim. Öncelikle Sarısungur'da bir gölet yaptık. Sarısungur Köyü ile Mamuca Köyü arasında. Akabinde göletin alt kısmında insanların zaman geçirebileceği bir yeşil alan yarattık. Bir park düzenlemesi yaptık. Hafta sonu ya da akşamları o bölgeye gittiğimiz zaman, şöyle karşıdan baktığımız zaman insanın hoşuna gidiyor. İnsanlar ilgi gösteriyor, gelip orada dinleniyor, zaman geçiriyor. Akabinde başka ne yapılabilir diye bir çalışma yaptık. Aşağı Alıcı Aktarmaç bölgesinde ciddi bir su kaynağı vardı. Baktığımız zaman dereden akan su az gözüküyor. Ancak alüvyondaki su önemli. Çünkü o bölgeyi tamamen Türkmen Dağı'daki su kaynakları beslemektedir. Türkmen Dağı'nda kalabak su kaynakları şehrimizin en önemli kaynaklarından bir tanesidir. Tabii ki sadece içme amaçlı kullanılan, kullanılabilecek bir sudur. Oldukça Türkiye'deki en kaliteli suları sayacak olursak ilk içerisinde, ilk üç içerisinde yer alır. Orada birçok su kaynağı var. Onların hepsinin toplanması, sığ bir şekilde kente ulaştırılması ve Seyit Gazi yolundaki su depolarının yapılmasıyla birlikte orada dolum tesislerinde damacana dolumu yapılmakta. Ayrıca pet dolumu da yapılmaktadır. Aktarmaç'taki suyu değerlendirebilmek için, şehre daha kaliteli suyu iletebilmek için bir gölet çalışmasına başladık. O da kente kattığımız önemli hizmetlerden bir tanesidir. Umarım önümüzdeki sezonda oranın iletim hatları da yapılarak şehre suyun gelmesi sağlanır ve çeşmelerimize o su da akar. Beklentimiz, isteğimiz, özlemimiz, arzumuz odur. Oldukça güzel bir su kaynağıdır. Porsuk Barajı ile ilgili yapılan çalışmaların birçoğunda gene orada da görev aldım. Tabi Porsuk Barajı'ndaki suyun kirliliği sıkıntı yaratıyor. Kütahya'da azot fabrikası var biliyorsunuz. Zaman zaman azot fabrikasında Sular deşarj ediliyor ya da Kütahya Belediyesi'nin atık suları zaman zaman alıcı ortama, yani porsuk suyuna karışıp baraja ulaşıyor, kirlilikler oluşuyor. Ondan engellenmesi için bir takım çalışmalar yürütüldü. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile ortak bir komisyon kurulmuştu. O çalışmalar belli bir noktaya geldi bildiğim kadarıyla. Bundan sonra da o tür konularda gene her türlü desteği vereceğiz. Hiçbir parti ya da şey ayrımı yapılmaksızın öyle bir derdimiz yok. Önemli olan kente hizmet eden kim varsa pozitif çalışmalarda biz daima yanlarında oluruz. Karşılarında olmayız. Önemli olan kamu yararlı, toplum yararlıdır. Bizim amacımız da topluma, kamuya yararlı hizmetler yürütmektir. Şu anda en çok gündemde olan konulardan bir tanesi kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşümde kamu yararı esas olmalıdır. Öyle düşünüyorum, öyle de bakıyorum. Öncelikle kamu yararı, yani toplumun yararı ön planda tutulmalıdır. Rant odaklı olmamalıdır diye düşünüyorum kentsel dönüşümlerin. Gene kentimizin önemli, özellikle de Odunpazarı bölgesinin uzun süredir sürüncemede kalan bir konusu var. Karapınar bölgesi ve özellikle Gündoğdu, halkın deyimiyle Takkalı. Yani Gündoğdu dediğimiz zaman birçok insan neresi diye düşünüyor ama Takkalı dediğimiz zaman hemen biliyorlar. O bölgelerdeki kentsel dönüşümün bir an önce hızlandırılması, bir takım farklılıkların yaratılması, o bölgedeki insanların mağdur edilmemesi için her türlü çalışmayı yürüteceğimizi belirtmek istiyorum. Çünkü az insan değil, hayli bir kalabalık nüfus var. İnsanlar orada mağdur. Yarın ne, ne olacağını, ne yapılacağını bilmiyorlar. Ama bilmeye hakları var. Çünkü mülk kendilerinin. Bu ülkede yaşıyorlar, o bölgede yaşıyorlar. Yani o bölgede kat arttırım olacaksa mağduriyetin giderilmesi için oradaki zemin etütleri yapılır, bölgenin şartları göz önünde bulundurulur. Farklı yöntemlerle. Şimdi şunu da belirteyim. Deprem altı Şubat iki bin on üç, iki bin yirmi üç yılında deprem oldu. on ilimizi, yaklaşık on üç on dört milyon insanımızı etkiledi. Birçok canımızı kaybettik orada. Birçok insanımız yaralandı, mağdur oldu, kayıplarımız oldu. Bunların yaşanmaması için şunu, şuna dikkat etmemiz lazım. Deprem öldürmez. Bilinçsiz ve mühendislik verilerinden yoksun olan olarak yapılan inşaatlar insanlarımızı öldürür. O halde dünyanın farklı ülkelerinde, özellikle Japonya'da altı, yedi, yedi buçuk şiddetinde depremler oluyor. Duyuyoruz, telaşa kapılıp panikleyip atlayan bir, bir kişi, üç kişi, beş kişi ya da on kişi ölüyor. Ama bizde binlerce insan ölüyor. Yani öncelikle insanımızı bilinçlendirmemiz, zemindeki çalışmaları bina yapmadan önce Jeoteknik çalışmaları hızlandırmamız lazım. Farklı şeyler yaratmamız lazım. Yani zeminlerde iyileştirme yapılabilir. Farklı yöntemler uygulanabilir. Maliyetler artabilir tabii ki. Ama bizim bir canımız oldukça maliyetlerin önünde olmalı. Hiçbir can kaybı olmamalı ya da ufak tefek hasarlarla atlatabiliriz biz depremi. Çünkü bölgemiz, ilimiz özellikle deprem bölgesidir. Bunu yadsıyamayız. O halde deprem bizim öncelikli konumuz olmalıdır. Her türlü çalışmayı yapmamız, yürütmemiz gerekir. Bir diğer belirtmek istediğim konu, komşumuz Afyon ili var. Sıcak su, suları oldukça bol bir ilimiz. Turizmi çekiyor. Örneğin biz de ne yapalım? Afyon'daki Kaplıca'ya gidelim, tesise gidelim diyoruz Eskişehir'de. Ama Eskişehir'de sıcak su var. Evet, Afyon'daki kadar ısı derecesi yüksek değildir ama insandan yara, yararlanabileceği seviyenin üstündedir. Örneğin kırk iki ile elli iki derece arasında su sıcaklıkları var Eskişehir'de. Sıcak sular bölgesi var. Oradaki çalışmalara hız verilebilir. Bir takım çalışmalar yapılabilir. Onlar değerlendirilebilir. Gene Kızıliner bölgesi var. Kızıliner bölgesi Tepebaşı sınırları içerisinde kalıyor diye biliyor birçok arkadaşımız. Ancak Eşenkara Köyü ile Porsuk Çayı arasındaki bölge Odunpazarı bölgesidir. Aynı sıcak su emareleri bu bölgede de mevcuttur. Çünkü daha önceki Eskişehir Su Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nde bulunduğum dönemde o bölgeyle ilgili yaptığımız rezistivite etütlerinde sıcak su emarelerini yakaladık. Ona istinaden Kızıliner Köyü'nün içerisinde, Kızıliner Köyü'nden Kütahya istikametine giderken sağ tarafta üç farklı noktalarda o dönemde Köy Hizmetleri Bölge Müdürlüğü özel idareye devredilmemişti. Darbeli sondaj makinasını onlardan kiralamıştık. Orada üç tane kuyu açtık. Kuyulardaki su miktarı toplam saniyede yüz litre. Ciddi bir rakam, küçük bir rakam değil. Sıcaklıkları da kırk iki ile elli iki derece arasında değişen sular var. Aynı emare gene Eşenkara ile Porsuk Çayı arasındaki Odunpazarı Belediyesi sınırları içerisinde kalan bölgede de var. O bölgedeki çalışmaları hızlandırıp o bölgeyi turizme kazandırmak, kentin iş gücüne katkı sağlaması için, katma değer yaratması için çalışmalar yapmaktır amacımız, hedefimiz. Yerelde kalkınmayı hedef seçeceğiz. Sivil toplum kuruluşları, emek örgütlerinin toplum yararına yapılan çalışmalara katılımı sağlanacaktır. Özellikle gençlerimizin ve kadınlarımızın üretimi katılımını sağlamak için kooperatifler yoluyla çalışmaları destekleyeceğiz. Erken çocuk gelişimi projesiyle de çocuklar arasındaki fırsat eşitsizliğinin giderilmesi amaçlanmaktadır. Kadın girişimcilere ve gençlere yönelik fon kaynaklı krediler oluşturulacaktır. İş kuracak kadınlara ve gençlere proje, makine, ekipman, ham madde ve bilişim teknoloji desteği sağlanacaktır. Kentimizin iklimsel ve jeolojik yapısı dikkate alınarak depreme dirençli yapıların planlanmasına öncelik verecektir.
Gene kentimiz özellikle evet sanayi var bölgemizde ancak tarım ağırlıklı bir kent. Tarımı Türkiye'deki en çok tarım yapılan illerden bir tanesi de Eskişehir'dir. Yani Konya ölçeğinde değil ama Eskişehir'de yakın o bölge. Bahar aylarında çiftçilerimiz arazilerinde ilaçlamalar yapmaktadır ya da gübreleme yapmaktadır. Ne ile yapıyorlar? Traktörün arkasına ekipmanını bağlayıp ekili tarlanın içerisinde traktörle dolaşarak bu faaliyetlerini yapıyorlar. Peki o çiğnedikleri yerler zamanla kendisini toparlıyor ama bir miktarda ürün kaybına sebep oluyor. Bunun önlenmesi için drone ilaçlama ve gübreleme faaliyetlerinin yapılmasına destek vereceğiz. Belediye imkanlarıyla bu ekipmanlar temin edilebilir. Çünkü küçük çiftçilerimizin bu tür bir cihazı alıp, çünkü tek başına drone değil, onun jeneratörü var, ekipmanı var, aküsü var, bataryası var. Bu da ciddi bir rakam tutar. Bu ekipmanları oluşturup köylülerimize, çiftçilerimize, tarımla uğraşan küçük aile gruplarına, aile işletmelerine bu konuda da destek vermek. Onların zayiatlarını azaltmak için katkı sunmak. Engelsiz Odunpazarı için, için çalışmalar şehrin her alanda yapılacaktır. Amacımız engelli bireylerin günlük hayatlarında kısıtlama, sıkıntı ve engelle karşılaşmadan tüm kentsel hizmetlere ulaşımlarını sağlamak, girişimlerinin geliştirilmesi ve vatandaş düzeyinde farkındalığın arttırılıp engelsiz odun pazarının yaratılmasıdır. Belediyede her alanda pozitif ayrımcılığın destekleyicisi olacağım. Gelir düzeyi düşük kadınlara hijyen ürünlerinin dağıtımı sağlanacaktır. Yoksul ailelere, yeni doğan bebeklere bir yıl boyunca süt ve bebek maması olmak üzere gıda desteği vereceğiz. Kadınların iş gücüne daha aktif katılımını sağlamak amacıyla merkezler ve kreşlerin mahalle düzeyinde arttırılmasını, arttırılmasını ve yaşlı bakımına erişimi daha iyileştireceğiz. Ayrıca gene, gene bir talebi dile getirmemi istedi Gündoğdu Mahallesi'nde ve Eskişehir'deki farklı gruplar. Gündoğdu Mahallesi'nde vergi dairesinin ile çevre yolu arasında bir cemevi yeriyle ilgili bir sorun vardı. Orada bir takım çalışmaların yapılması, sanıyorum bir plan değişiklikleri yapıldı ama devamında bir takım gene belediyeye terk ya da farklı bir sorun çıktı. Gene de çözülemedi. Sürüncemede olan bir proje var orada. Oranın da çözümüyle ilgili destek vereceğiz, katkı sağlayacağız. Plan değişikliği gerekiyorsa plan değişikliği, ruhsattır bir takım oradaki çalışmalarda yürütmek için her türlü katkıyı, desteği vereceğiz. Gene sınırlarımız içerisindeki, Odunpazarı Belediye sınırları içerisindeki ibadethanelerin temizlik bakımı ile ilgili konularda da her türlü desteği vereceğiz, katkı sunacağız. Mevsimsel tarım işçilerinin konaklama, temizlik başta olmak üzere yaşam standartlarının geliştirmesi için mevsimsel yaşam alanları oluşturacağız. Bir diğer konu, zaman zaman farklı illerimizde, aynı zamanda belki üç beş yıl önce kentimizde, Batıkent bölge, mahallemizin olduğu bölgede de sokak hayvanlarının saldırısına uğrama olayı gerçekleşti. Gene yakın zamanda Ankara'da aynı şekilde bir olay yaşandı. Bir diğer olay Bingöl ya da Bitlis olabilir. Orada, orada da gene bu tür bir olay yaşandı. Patili dostlarımız için hayvan barınaklarını geçici hayvan bakımı mantığından çıkarıp beş metrekare kafeslerde sahiplenmeyi bekleyen patili dostlarımız için kaliteli vakit geçirebilecekleri ve sahiplenilmeseler dahi hayatlarının sonuna kadar yaşayabilecekleri hayvan yaşam köyü oluşturulacaktır. Kültür ve sanata ayrılan kaynaklar arttırılacak, bağımsız çalışan Odunpazarı sanatçılarının sosyal güvenlik sorunları giderilecektir. Ulu Önder Atatürk'ün dediği gibi her birimiz milletvekili olabiliriz, bakan olabiliriz, hatta cumhurbaşkanı olabiliriz. Fakat sanatkar olamayız. Odunpazarı'nın her alanda sosyal belediyecilik ilkemizi en üst noktaya taşıyacağız. Son olarak Odunpazarı'nın hak ettiği gibi kısa vadeli kişisel rant ve menfaat odaklı değil, uzun vadeli planlayacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum arkadaşlar.